Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, inşallah bugünkü konumuz cemaatle namaz hakkında olacaktır. Hanefi mezhebinin fıkhını işliyoruz. İslam'da cemaatle namaz kılmaya büyük önem verilmiştir. Büyük sevaba ermek için ve ihtilaftan kurtulmak için cemaatle namaz kılmaya devam etmelidir. Cemaatin önemini gösteren birçok hadis bulunur. Onlardan birisi şöyledir. Cemaatle namaz kılanın sevabı yalnız başına namaz kılanın sevabından 27 kat fazladır. Resulullah bir hadisinde 3 kişi bir köyde veya sahrada bulunur ve cemaatle namaz kılmazsa şeytan onlara hakim olur. Öyleyse cemaatten ayrılma, çünkü kurt ancak sürüden ayrılan koyunu yer buyurmuştur. Cuma namazı dışında en kuvvetli cemaat sabah namazındaki cemaat, sonra yatsı namazındaki cemaat, sonra ikindi namazındaki cemaattir. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. İnsanlar iki safın sevabı, ilk safın sevabını bilselerdi, ön safta durabilmek için kura çekmekten başka yol bulamazlardı. Namazı ilk vaktinde kılmanın sevabını bilselerdi, bunun için yarışırlardı. Yatsı namazı ile sabah namazının faziletini bilselerdi, emekleyerek de olsa bu namazları cemaatle kılmaya gelirlerdi. Bir buyurmuştur. Bir başka hadiste de kim yatsı namazını cemaatle kılarsa gece yarısına kadar namaz kılmış sevabını alır. Sabah namazının da cemaatle kılarsa bütün geceyi namaz kılarak geçirmiş gibi sevap alır buyurmaktadır. Hanefi mezhebinde cuma namazını cemaatle kılmak farz, bayram namazını cemaatle kılmak vacip, cuma namazı dışındaki farz namazları cemaatle kılmak gücü yeten erkekler için müekket sünnettir. Diğer üç mezhepte ise durum şu şekildedir. Cuma namazı dışındaki farz namazları Hanbelilere göre cemaatle namaz kılmak erkekler için farz-ı ayn, Şafilere göre farz-ı kifaye, Malikilere göre ise müekket sünnettir. Cemaate gitmemek için mazeret sayılan haller. Birincisi hastalık, ikincisi hizmet etmeye mecbur olduğu ve ayrıldığı zaman zarar göreceği bir hastası bulunmak. 3. İnsanı meşakkate sokacak derecede yağmur, çamur, şiddetli soğuk, şiddetli sıcak, zifiri karanlık ve geceleyin şiddetli rüzgar gibi olumsuz hava şartları. 4. Abdestin sıkışık durumda olması. 5. Bedeni arızalar, yani gözlerin görmemesi, yürüyemeyecek kadar düşkün ihtiyarlık gibi haller. 6. Mescide gittiği takdirde malına, canına veya namusuna bir zarar gelmesinden korkar kimse mazeretli sayılır. 7.
Farz olan ilimleri, fıkıh öğrenip öğretmek, bununla beraber devamlı olarak bu meşguliyet yüzünden cemaati terk etmek doğru değildir. Saf düzeni. Cemaatle kılınan namazlarda imam safların düzgün olmasına, aralarında açıklık bulunmamasına dikkat etmelidir. Safların sık ve düzgün olmasıyla birlikte beraber muhabbet, fazilet açısından önemi büyüktür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem safların tanziminde hassas davranmış, bunu sağlamak için safların arasında dolaştığı, cemaatin göğüslerine ve omuzlarına dokunarak onları hizaya sokmaya çalıştığı bilinmektedir. Yine bu meydana saflarınızı düzeltiniz, yoksa Allahu Teala'nın aranıza düşmanlık sokacağını iyi biliniz buyurmuştur. Başka bir hadiste de saflarda gevşeklik olduğu zaman saf aralarından şeytanların gelip geçtiği ifade edilmiştir. Safların en faziletlisi birinci saftır. Sonra sırasıyla arkaya doğru fazilet azalarak gider. İmama yakın bulunmanın fazileti çoktur. Cemaatin en az sayısı ikidir. İki kişi ve daha fazlası cemaattir. Namazda imama uyan bir kişi ise imamın sağında durur. İki veya daha çok kimseler olunca imamın arkasında dururlar. Cemaat çeşitli sınıflardan olacak. İmamın arkasında önce erkekler, sonra erkek çocuklar, daha sonra da kadınlar saf tutar. Bir kimsenin haklı olarak kendisinden hoşlanmayan bir cemaate namaz kıldırması mekruhtur. Fakat hoşlanmayacak bir durum veya imamlığa daha ehliyetli bir kimse yoksa cemaatin hoşlanmasına bakılmaz. Çünkü bu halde cemaatin hoşlanmaması yersizdir. Namaz kılanın önünden geçmek musallinin namazını bozmaz, ancak geçen kişi için günahtır. Namaz kılarken önümüzden geçilme ihtimali varsa bir sütre kullanırız. Sütre kullanmak sünnettir. Aynı zamanda başkasının günah işlemesine zemin hazırlamamış oluruz. İmamın karşısında bulunan sütre cemaat için de yeterlidir. Cemaatten birinin saf arkasında yalnız başına durup imama uyması mekruhtur. Ancak saflar arasında duracak bir yer bulamazsa o zaman kerahat olmaz. İmam birinci selamı ikinci selamdan daha yüksek sesle alır ki bu onun için bir sünnettir. Kadının kadına imamlığı kerahetle caizdir. Eğer kadınlar kendi aralarında cemaatle namaz kılacak olurlarsa imam olacak kadın aralarında durur, onların önüne geçmez. Bu öne geçme de mekruhtur. Muhazatun nisa nedir? Kadınların erkeklerle aynı hizada durmaları. Bir kadın veya buluğ çağına yakın bir kız Kişinin annesi, kızı bile olsa bir erkeğin önünde veya tam hizasında aynı namazı cemaatle kılacak olsa erkeğin namazı bozulur. Buna muhazatun nisa yani kadınların erkeklerle bir hizada bulunması denir. Böyle aynı hizada bulunmakla namazın bozulması için 10 şart bulunur. 1. İmam olan zat kadınlar için imamete niyet etmelidir. Çünkü böyle bir niyet bulunmazsa kadınların imama uymaları sahih olmaz. İmama uymamış sayıldıkları için de erkeklerle aynı hizada bulunmak söz konusu olmadığından erkeklerin namazı bozulmuş olmaz. Yalnız cenaze namazında kadınlara imameti niyet etmek gerekli değildir. Bir de bazı alimlere göre cuma ve bayram namazlarında da kadınlara imameti niyet etmek şart değildir. İkincisi, erkekten ileriye veya tam bitişiğinde namaz kılan kadın ister mahrem olsun ister olmasın buluğ çağına ermiş veya buna yakın olan olmalıdır. 9 yaşındaki bir kız ergenlik çağına yakın olacağı için engel sayılır. 3. Kadın veya kız namazın ne olduğunu bilmelidir. Namazın ne olduğunu bilmeyip rastgele cemaate uyan bir deli kadının aynı hizada bulunması erkeğin namazını bozmaz. 4. Bir hizada bulunma, kıyam ve ruku gibi bir rükün miktarı devam etmelidir. Bu İmam Muhammed'e göredir. İmam Yusuf'a göre böyle bir rükün tamamen yerine getirilmelidir. Onun için hemen aynı hizada bulunmakla namaz bozulmaz. 5. Bir hizada bulunmuş rüku ve secde ile kılınır bir namazda bulunmalıdır. Böylelikle cenaze namazında ve tilavet secdesinde olacak muhazat bir engel teşkil etmez. Ancak cenaze namazında da sünnet olan saf düzeni kadınların ancak arkada olmalarıyla gerçekleşir. 6. Muhazat aynı hizada bulunmuş olabilmesi için erkeğin yanında bulunan kadınla başlangıç tekbirleri bakımından ortaklık olmalıdır. Kadın ya hizasında bulunduğu erkeğin iftitah tekbirine kendi iftitah tekbirini bağlayarak ona uymalı veya bu erkek ile beraber tahrimlerini 3 bir şahsın tahrimesine bağlamış bulunmalıdır. Bu bakımdan aynı namazı erkek ile kadın yan yana durarak tek başlarına kılsalar yahut yalnız biri imama uyup diğeri tek başına kılacak olsa namazları bozulmaz.
7. Namaz erkek ile kadın arasında yerine getirme bakımından müşterek olmalıdır. Şöyle ki kadın ya kendisiyle aynı hizada bulunduğu erkeğe veya her ikisi diğer bir erkeğe uymuş olmalı ve aynı namaz beraber kılmış olmalıdır. Buna göre erkek ile kadın bir veya birkaç rekat kılındıktan sonra imama uyup da imamın selamından sonra kalkarak kaçırılan rekatları kılarlarken aralarında muhazat meydana gelse bununla namaz bozulmaz. Bu ikisine mesbuk denir. Mesbuk ise kendi başına kıldığı rekatlarda yalnız başına namaz kılan kimse sayılır. 8. Erkek ile kadının yerleri bir olmalıdır. Buna göre erkek veya kadından biri mescidin zemininde, diğeri de en az bir adam boyu yükseklikte olan bir yerde durarak aynı hizada bulunan cemaatle namaz kılsalar bu hal onların namazlarının sıhhatini bozmaz. 9. Erkek ile kadının yönleri bir olmalıdır. Buna göre yönelenin cihetinden farklı olması durumunda mesela erkek ile kadın Kabe'nin içerisinde her biri başka bir yöne dönerek cemaatle namaz kılarlarken aynı hizada bulunsalar bu namazı bozmaz. Çünkü farklı yönlere yönelme durumunda muhazat söz konusu olmaz. 10. Erkek ile kadın arasında bir engel bulunmamalıdır. Aralarında direk gibi bir şey veya bir insan sığacak kadar bir açıklık bulunursa bu şekilde aynı hizada bulunmak namazı bozmaz. Bu 10 şart toplanınca muhazat, yani aynı hizada bulunmak sebebiyle erkeklerin namazı bozulur. Şöyle ki aynı imama uyan kadınlar erkeklerin önünde bir saf tutsalar bütün erkeklerin namazı bozulur. Erkeklerin arasında 3 kadın bulunsa bunların hem sağ hem sol yanlarındaki birer erkeğin ve arka tarafındaki her saftan 3 erkeğin namazı bozulmuş olur. Erkekler arasındaki kadınlar 2 kişi olursa yanlarındaki birer erkek ile yalnız bunların arkasında bulunan saftaki 2 erkeğin namazı bozulur. Daha geride olanların namazına bir şey olmaz. Aradaki kadın bir tane olunca sağ ve sol yanındaki birer erkek ile arka tarafındaki saftan bir erkeğin namazı bozulur. Diğerlerinin namazı bozulmaz. Ve dersimiz bu şekildeydi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.